Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi bir Eylül Salı Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ankara'da dokuz, Kocaeli'de sekiz koşulu bir program var. Ben her zaman olduğu gibi en iyisini anlatmaya çalışacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz. Ankara'da üçüncü koşudan başlayarak, yedili plaseden başlayarak ikinci altılı ganyanda gözüme çarpan, ön plana çıkan, en şanslı isim olan altılı ganyan özelindeki altı atı sizlere anlatacağım sevgili dostlar. Sizler de küçük dokunuşlarla bu heyecana ortak olabilirsiniz. Cazip isimler ön plana çıkınca altılı ganyanda keyifli oluyor sevgili dostlar. E bugün de e, birçok yarışta cazip isimler ön plana çıktı kendi adıma en azından. Ben onları size anlatacağım. Kafanıza yatarsa yanına küçük dokunuşlar. İster gazeteden, ister kendi bildiğinizden bir şeylerle dokundurarak bu heyecana ortak olabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi bu işin bileni yok sevgili dostlar. Ben de sizler gibi ön görüyorum. Belki sizlerden çok kafa yoruyorum. Belki sizlerden çok koşturuyorum. Onu size anlatıyorum. Unutmayın, inandığınızı yaptıktan sonra, bütçeyi aşmadıktan sonra, en önemlisi de iradeye sahip olduktan sonra bu oyundan keyif alabilirsiniz sevgili dostlar Ankara yarışlarında. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle yeni izleyen dostlarımız oluyorlar. Ara ara video yüklediğim için haftada iki veya üç gün yeni izleyenler oluyor sevgili dostlar. Ben geçmişte Türkiye Jokey Kulübü'nde yarış anlatmanın yanı sıra çeşitli internet sitelerinde ki bir on yıllık ara verdim sevgili dostlar. Yine Radyo Spor'da rahmetli Mustafa Yener'le birlikte de yine çalıştım. Onun moderatör olduğu yayında e, yorumculuk da yaptım. Orada da keyifli zamanlar geçmişti. Yarış severlerimiz peşimizdeydi. Sağ olsunlar teveccüh gösterdiler ki iki bin on dokuz iki bin yirmiden sonra da e, yine sizlerin karşısında YouTube'da olmaya devam ediyorum. Mümkün oldukça sesleniyorum. O yüzden kanala abone olun. En azından ben video yüklediğimde bildirimleri kaçırmayın sevgili dostlar. Beğenileri unutmayın. Yorumlarınız da her daim kıymetlidir. At yarışı zor iştir sevgili dostlar. Bakın bugün size tek bir örnek vereyim. E, ne demek istediğimi anlayın. Bugün yol kıran starttan çıktığı gibi yarış kazandı sevgili dostlar. Ön, gide, ön tarafa gidecek o kadar çok at vardı ki sizler yarışı doğru koştursanız da yarış yanlış koştu. O yüzden de kaybeden taraf ister istemez oluyoruz. Yani bu örnek verdiğim bir yarış en azından benim adıma.
Rakipler kötü koşabiliyor veya hiç ummadığınız bir rakip yarış kazanıyor ki bunu da e, Sarperan yarışında gördük sevgili dostlar. Yani çok zor bir isim yarışa baktığımızda ama gelip kimleri geçiyor. İnanın yarın koşsalar belki yüz metre geri gelir. Bu da gerçek. E, ama at yarışı acı gerçeklerle doludur her zaman. E, siz her zaman inandığınızı yaparsanız bu işten keyif alırsınız. Benim burada olmadığım zamanlarda da yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olmak isterseniz bu oyunların heyecanını benimle yaşamak, ses kaydında önce dinleyip sonra oluşturmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden heyecana ortak olup yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olabilirsiniz değerli dostlar. Evet, yavaş yavaş geçelim yarışlara, elimden geldiğince anlatayım. Her zaman söylediğim gibi inandığınızı yapın, bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın sevgili dostlar. Ve en önemli şey, bir atı tuttuysanız, örneğin benim verdiğim isim sizin de ilk atınızsa cesaretli oyun oynamayı bırakmayın sevgili dostlar. Bir gün bir yerde bir oyun karşınıza çıkar, keyif alıp e, doğru gişeye koşarsınız. Üçüncü koşuyla birlikte iki yaşlı İngilizlerin iki şart mücadelesiyle yedili plase heyecanı başlayacak. Enteresandır, bu dönemde iki yaşlı İngiliz tayları üçer, dörder, beşer at koşuyorlar. Bugün de start aldığı son yarışında bana göre aprantisi acemilik yaptığı için yarışı kaybeden, bugün yeniden Kocaeli'nde birlikte koşup kazandığı, iki şart kazandığı jokey Yusuf Cengiz'le start alacak olan bir numaralı Zafer'e Çağrı. Herhalde Call to Victory'den esinlendi. E, iki şartı da daha önce Kocaeli'de kazandı. Bana göre bugün bu rakipleri geçmeye yakındır. Diğer iki at kazanırsa benim için sürpriz olur sevgili dostlar. Yarın da muhtemelen yüzde altmış beşleri, yüzde yetmişleri gören bir A G F çıkabilir. Dördüncü koşu on beş handikap mücadele. üç yaşlı İngilizlerin yarışında start aldığı son yarışında yine startta kalınca yaklaşık bir buçuk ay ceza verilen, daha doğrusu geri alınan ceza verildi mi diye baktım, komiser raporunda göremedim sevgili dostlar. Ama geri alındıktan sonra toparlanan, hazırlıklarında gayet iyi duruma gelen, idman pistinde çok hoş gözüken, bugün yeniden ikinci kez Ali Kaçmaz'la start alacak olan altı numaralı Oğlum Savaş. El değiştirdi. Ee, Anadolu Aslanı'nın da sahibi olduğu ekibe geçti. Ee, bir yarış gördü yanlış hatırlamıyorsam. Bugün sonlarda kuvvetli gelerek bu yarışı altı numaralı Oğlum Savaş bir buçuk aylık aranın ardından kazanabilir. İstediği sürati bulursa veya startta kalmayıp yerini iyi alırsa sonları en diri koşacak isimlerden biridir. Aktargo'nun yavrusu olduğunu, uzun mesafeleri çok sevdiğini de unutmayalım değerli dostlar. Gözünüze çarpan bir isim varsa mutlaka çarpı atmayı unutmayın.
Beşinci koşu on dokuz şart. üç yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Start aldığı son yarışında takı çıkınca yarış içinde kendini bulduğunu gösteren, hemen aksiyon alınıp bugün e, Türkiye'nin e, şu dönemdeki en iyi, en büyük jokeylerinden diye adlandıracağımız tempo uzmanı Saadettin Boyraz'la start alacak on numaralı She is the Show sevgili dostlar. Düzeliyor, her geçen gün kendine geliyor. Annesi Eli Görlü hatırlayanlar olur mu bilmiyorum ama müthiş bir kısraktı. Uzunu da severdi. Ben bugün yavrusu on numaralı She is the Show'un da sonlarda diri kalarak, güçlü gelerek bu yarışta ses getirebileceğini düşünüyorum. Kağıt üzerine baktığımızda yarış doğru koşarsa hareketli olacak. Sonları da She is the Show için keyif verebilir sevgili dostlar. Altıncı koşu üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin dört şart mücadelesinde start aldığı son yarışında sessiz sedasız kalsa da daha önce bugünkü jokey ile bir kez buluşup kazanan, bugün de ön tarafta hafif tempoya çıkacak iki üç tane ismin olduğu yarışta yerini iyi alması halinde hafif de keyifli olursa, hep ne diyorum, önce gidişat sonra iyi at. Bugün de at keyifli olursa dört numaralı White Spear idman görüntüsünü sahaya yansıtıp sonlarda çok diri gelerek altılı ganyanın üçüncü ayağında şanslı olacak isimlerden biridir sevgili dostlar. Varsa inandığınız isim mutlaka yer verin. Geldik yedinci koşu, on yedi handikap, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafedeki kum pistteki yarışına. Yani yarışa baktığımızda J R, Pastor, Bedestan, Bartolomeo gibi ön tarafa gidecek isimler varken start aldığı son İstanbul yarışındaki sentetik pist koşusuna inanmadığım, dört yüzde enseye baksan ardından evine tekrar dönüp hazırlanan, bugün de sonlarda çok diri gelmesini beklediğim, tam da jokeyini yeniden bulan, artık kumcu olduğu kanıtlanan dört beş numaralı Periglix sevgili dostlar. Çok kuvvetli gelip Present Perfect hattını sahaya yansıtıp Özcan Yıldırım'la günün yedinci koşusundan galip ayrılabilir diye düşünüyorum. Geldik günün sekizinci koşusu. Çok güçlü pedigrisinin yanı sıra e, başarılı da iki tane ablası bulunan, ablalarının da yarış kariyerine baktığımızda kum piste çıktığında birinin beşte dört, birinin de birde bir başladığını düşünürsek erken kan hattına sahip olan, çok da sevdiğim bir annenin yavrusu Prenses Zahra'nın yavrusu dört numaralı Queen Zer Zahra. Bugün e, erken gelişmesinin e, faydasını e, yarış gidişatının yanı sıra son idman görüntüsünü de ortaya koyarak yaparsa bence birinciliğin güçlü adayı olur diye düşünüyorum. İyi taylar var. Jokeylerin hazırladığı taylar var. Bakalım ne izleyeceğiz. Dokuzuncu koşu kapanış mücadelesi, on altı handikap, dört ve yukarı Araplar. Dedim ya bugün bazı koşularda cazip olabilecek isimler ön plana çıktı. Bazı koşular plase, bazı koşularda favori isimler ön plana çıksa da bugün son koşuda çift tane ganyanı görebiliriz sevgili dostlar. O isimde kim olur? Mavi Bahar'ın öz kardeşi start aldığı son yarışlarında hep radarda olan, bir türlü o elli metrelik sprintini sahaya yansıtamayan, ya erken yürüyen ya kapanan, bir türlü kendini bulamayan, bugün ön tarafta gidecek isimlerin olduğu yarışta kilo avantajını da sahaya yansıtması halinde yeniden kapalı gözlüğe dönen, kulaklıkları çıkarılan Mehmet Keskin'in uygun kilosuyla sonlarda aralardan iyi yer bulması halinde kuvvetli çıkıp etkili geleceğini düşündüğüm on iki numaralı Malya, Malya Güzeli etkili gelerek bu yarışı kazanabilir sevgili dostlar. Cazip de çıkacaktır. Ganyanı da çift taneyi görecektir. Her ne kadar sizler ganyanını düşürecek olsanız da o bir şekilde kafayı boynu uzatacaktır. Yeter ki sprintini son elli metreye bıraksın. Ondan sonra e, gereken olacaktır diye düşünüyorum. Ama kötü koşarsa da her zaman söylediğim gibi attır bu sevgili dostlar. E, olaya at kafasıyla bakmak, bakma, bakmadan e, doğal halimizle bakarsak zaten bu oyunun e, sadece e, keyif oyunu olduğunu anlayabilirsiniz sevgili dostlar. Hepimiz kazanmak için oynuyoruz ama işin özünde bu oyundan keyif almak isterseniz önce irademize sahip olacağız. Sonra da e, bütçemizi aşmayacağız. Benim için tek doğru budur. Ben bir abiniz, kardeşiniz olarak sizlere söyleyebileceğim tek cümle de budur sevgili dostlar. Yarış Günleri V I P ailesinde bir parçası olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Ben ne kaçırdım dememek için, yarışları doğru gözle izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz sevgili dostlar. Aynı zamanda da Yarış Günleri V I P ailesini uygun olduğunuzda, ben hazırım dediğinizde ziyaret edebilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.